Marco Veratti artık adım adım Galatasaray arkadaşlar. Biliyorsunuz yıldız futbolcu Paris Saint-Germain'den ayrılmak istiyor. Yani herkes artık Paris Saint-Germain'den ayrılmak istiyor. Şu an Paris'in tüm futbolcuları artık Paris'ten ayrılmak istiyorlar. Sebebini bilmediğim bir şekilde arkadaşlar. Kylian Mbappe zaten uzun süredir ayrılmak istiyordu. Bunun yanı sıra orta sahada Renato Sanches, Paredes, onlar gitti Roma'ya. Neymar gitti. Yani şu an Donnarumma'nın ayrılma ihtimali var. Herkes arkadaşlar şu an Messi'den tutun herkes Paris Saint-Germain'den ayrılmış vaziyette. Yani geçen yılki karma takımdan şu an sadece Mbappe, Donnarumma gibi isimlerin kaldığını söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. Ee, Veratti konusuna geleceğim. Veratti de bu isimlerden biri. Kendisi ayrılmak istiyor. Suudi Arabistan Ligi'nden teklifler aldı. Suudi Arabistan Ligi'ne şu an için gitmeyi düşünmüyor. Erken olduğunu düşünüyor. Tabii yaşı itibariyle biraz erken arkadaşlar Veratti için. Bence gitse e, hata yapmış olur. Daha çünkü Suudi Arabistan Ligi e, her zaman tüm oyunculara teklif eden, teklif yapan bir kulüp. Kalkıp da kırk yaşındaki bir futbolcu bile alabilen bir e, lige dönüştü Suudi Arabistan Ligi. Bence ben Veratti olsam Avrupa Ligi'nde devam ederdim. Kendisi de onu yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde devam etmeyi düşünüyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı düşünüyor. Çünkü daha bitmiş bir şey yok arkadaşlar. Daha yaşı, yaşı gereği otuz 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 bir yaşında arkadaşlar. Yaşı gereği henüz genç. Yani çoğu futbolcuya taş çıkaran bir fiziği var. Yani fiziği var dedim, tabii ki de boyu çok uzun değil. Ancak bir Torreira kadar e, performans sergileyebilir. Yani şu an formda olmadığı için bir Torreira kadar diyorum. Yoksa normaldeki performansı Torreira'nın iki üç katı arkadaşlar. Şu an biraz e, performansından düşmüş Veratti. Gelirse Galatasaray çok rahat toparlar ayrıca. Bunu da belirtelim. Şimdi e, Paris Saint-Germain diyor ki biz oyuncuyu elden çıkarmak istiyoruz. Yalnız biz piyasa değeri olarak kırk milyon eurodan başlayan bir e, meblağ istiyoruz. Ha, bu meblağı Suudi Arabistan Ligi, Ligi ekiplerinden istiyor yalnız. Avrupa Ligi ekiplerinden değil. Avrupa Ligi ekiplerinden ise on beş yirmi milyona kadar çıkmış vaziyetteler. Galatasaray diyor ki ben Veratti için max verebileceğim rakam dokuz on milyon olur. E, Paris Saint-Germain diyor ki ben on beş yirmi milyondan aşağı vermem. Yani çıkış maddesini ben o kadar koymuşum. E, haklı mı Paris Saint-Germain? Tabii haklı. Hani bir yerde haklılar. Çünkü çoğu oyuncusunu bir nevi serbest şekilde bıraktılar diyebiliriz arkadaşlar. E, Messi serbest bir şekilde gitti. Neymar keza aynı şekilde. E, bunun yanı sıra e, Paredes altı milyon bandındaydı yanılmıyorsam. Renato Sanches aynı bir meblağ gitti. dört beş milyon euroya gitti. Yani yıldız futbolculardan gerçekten düşünün, Neymar'ı iki yüz yirmi iki milyon euroya transfer etti Paris. Yani bedelsiz olarak neredeyse El Hilal'e verdi. O derece.
Arkadaşlar e, biliyorsunuz artık e, Verratti'nin ayrılma dönemi var Paris Saint-Germain'de. İhtimaldir ki büyük ihtimal bence Galatasaray'a gelecek. Eğer gelirse gerçekten UEFA Şampiyonlar Ligi'nde orta saha olarak çok mükemmel bir kaliteye ulaşırız. Verratti Torreira ikilisi gerçekten muazzam derecede iş yapar. İkisi arkadaşlar gerçekten güzel işler yapar. UEFA Şampiyonlar Ligi için söylüyorum. Benzer oyuncular e, arkada Sergio Ramos, Mertens, Zaha, Hakim Ziyech, e, en ileride Emanuel Icardi. Mauro Icardi. Şimdi şöyle bir şey var. Gelme ihtimali var. Şimdi Paris'in kararı bekleniyor. Yapılmış bir teklif var arkadaşlar. Resmi bir teklif olduğunu söyleyelim. Paris'in kararı bekleniyor. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Bir pürüz olursa büyük ihtimal Galatasaray yönetimi tekrar araya girip fiyat dahi güncelleyebilirler. Teklifi güncelleyebilirler. Videonun sonuna geldik. Bir çekilişimiz var değerli arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup yorumlara katıldım yazarsanız ee, bu çekilişimize katılmış olursunuz değerli arkadaşlar. Çekilişte yaklaşık yedi tane, üç normal arkadaşı yedi tane forma hediye ediyoruz. Galatasaray forması. Umuyoruz ki e, şansınız yaver gider arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.